Evet, şimdi de uçuş sahamızın zorlu şartlar. Ona rağmen güzel bir yer bulacağız. Umudumuz var. Evet, şimdi bu RC model uçakla uçururken tabii bize açık bir saha lazım. Bu açık sahayı da bulurken İstanbul tabii biliyorsunuz merkezi yerlerde artık böyle yerler bulmak çok zor. Daha böyle kıyıda bir yerler bulduk ama bakın şöyle zorluklarda aşmak zorunda kalıyoruz. Bakın şöyle yollar. Buraya tabii normal bir araba çok girecek gibi değil. O yüzden buraları arabaları uzakta bıraktık, yürüdük. Biraz yüksek arabanız yoksa bu yerlerden geçmek çok zor. Oh. Böyle zorlukları aşarak bu tarz yerleri buluyoruz. Şimdi havada 3-4 knotluk bir rüzgar var. Aşağıda hissettiriyor, yukarıyı bilmiyoruz. <laughs> Şöyle de bir yer gösterelim. Komple açık. Herhangi bir ağaç falan da yok. Şöyle seni arkandan alayım da. Ana bir metreden kalktı. <laughs>
Oo. Motor iyiymiş ya.
Rüzgar arkasını almış olabilir ama şu an. <laughs> Evet, bir önceki videoda 15 yıllık efsanemiz 34'ümüzün düştüğünü görmüştünüz. Hakan abimiz yine eski haline çevirdi.
Yan harbiden 1 metreden kalktı abi değil mi neredeyse?
Yani çok yakından, yani çok yakın.
Bu rüzgarla oldu için mi?
Tabii rüzgarı hemen karşısından aldığı için havalanması daha kolay oldu.
Gazın nasıl? Ortanlar düştü herhalde.
Evet, şu anda %60, %70.
Oo.
Gerçekten değil mi? Pervanede.
Oo, acayip rüzgar güç koyuyor ha. Evet, burası güzelmiş abi yer olarak, daha iyi.
Herhangi yani engelli çok bir şey yok arkada.
Öbürü gibi ağaçlara takma. <laughs>
Düşünmüyorsun en azından. Sadece düşürmemek için uğraşıyorsun. Öbür türlü etrafı sürekli bir gözün yanında çevrede olmak zorunda. Geçen arabalarda vesaire vesaire.
Aynen.
Ben de görüyorum.
Özellikle rüzgara karşı geldiğinde
Bir daha bir daha aynısından bir daha istiyorum.
Güzel dönüş.
şu anda rüzgar aldı. Yan yatık ya. Yan yatıkken rüzgar alınca evet.
Aha.
Biraz geri alayım sizi, ben bir iniş yapayım.
Evet. Cabin crew <laughs> çek. <laughs> Rüzgarlı havada iniş zorluğu. Ama tecrübe varsa
Mükemmel.
<laughs> mükemmel bir atlayış. <laughs> Evet abi, yorumun ne? Tamir sonrası motor değiştirmiştin. Nedir yorumun?
Yani gayet güzel. Rüzgarlı havada yani %70 gazla uçtu.
Bir önceki motor kaç kV'ydı hatırlıyor musun?
O 1100 kV'ydı.
1100 kV, bu 1200.
Ama şey olarak daha büyük bir motordu. Yapı olarak, tabii yapı olarak daha büyük bir motordu.
Hacim olarak mı? Ha.
O yüzden daha yüksek ağırlığı kaldırabiliyor. Mesela 1.20 kilogram gibi kaldırabiliyor. Bu daha 800-900 gram kaldırabilen bir motor. Ama şeyde ağırlıkta, evet aynen bu süre dolduğu için kumanda uyardı.
O gelen ses de timer'ın sesi değil mi herhalde? Saat koymuştun.
Güzel uçuş oldu, sıkıntı yok. Şu an için iyi.
Demek ki çok havada acayip bir rüzgar bence yok ya.
Yani normal şartlara göre var tabii ama tabii çok da yani uçulamayacak gibi bir rüzgar yok.
Aşağıda hissettirdiği gibi. Evet, iyiymiş. Kalkışa hazır mısın abi?
Hazırım.
Devreye aldın mı bütün ekipmanları?
Güneş de açtı. Haydi. Sakinledi dedim. Yeniden nasıl vuruyor rüzgar? Bırakalım. İniş nasıl? Biraz daha rahat.
Bizim yakınımızda insene abi biraz daha.
Aa, o kadar üstte hayatım.
<laughs> Tamam o zaman abi iniş serbest. Vallahi bravo abi. Tebrik ederim.
Ama sanki kolaylaştırıyor ya. Rüzgarı tam karşına alınca.
Şimdi tabii yani daha gelmeden uçak inecek kıvama geliyor.
Hı hı. Öyle bazen ben tutturamıyorum, ileriye gidiyordu ya.
Heh, aynen.
O sorun.
Abi bu modelin ismi cismi bunu anlatsana bize biraz.
O H Sport. O Sport.
Bu karakteristik olarak zaten motoru bunun arkada.
Evet, arkada. Biraz daha kırımlarda, düşüşlerde motor arkada olduğu için daha biraz başlangıç avantajlı oluyor yani.
Avantajlı mı? Tamam abi.
Vay vay vay. İş güvenliğinde buna ramak kala diyoruz. Ha, yetmiyor.
Oo, arkaya aldım. Allah.
Aynısını mı yapacaksın abi daha? İnce ince herhalde.
Askıda bıraksan bırakırsın herhalde.
Evet, yani yukarıda yapabilirim onu. Bir keresinde yaptığımda çaktım işte.
Ben de o yüzden istemedim. Yoksa böyle diyeceğim diyesim var. Çok alçaktasın şu anda. Ben de sana şey yapıyorum.
Zorluyor. Yasin ne kadardır çekiyorsun video? Zaman açmayı unutmuşum böyle.
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum.
7-8 dakika oldu.
Aynen.
7. Kelebek gibi uzanar mı diyorsun?
Rüzgar ya, ne yapayım.
İniş takımları biraz yamuldu mu abi?
Evet, çok ince tel var bunda ya. Ay bir de pat gelince
Ama genel olarak güzelmiş.
çok iyi bir model.
Uçuşu falan da güzel, zevkli yani.
Yani diyorum ya, yani başlangıç modeller işte düz sakin uçmak isteyenler için.
Yukarıda sadece rüzgara bayağı güç koyuyor. Olduğu yere sabitleniyor. O artık sen maksimum güç verdiğin için o halde mi öyle abi, yoksa sen zaten...
Arkada yok yok, ona göre ayarlıyorum ben gücü. Yarım gaz falan yani maksimum güç yok.
Anladım.
Bir de motor arkada olduğu için işte daha
Zamanı açarım B.
aç sen.
B'yi.
Biraz fazla fazla aç.
Evet. Bu da başka bir efsane 34. Oo. <laughs>
Sağlamadı.
Bak seninki havada nasıl sabit duruyor görüyor musun?
Kalır kalır.
Bak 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 bak. Benim gibi şey duruyor yani.
Nasıl yapayım? Çıkarayım bayağı.
Ben biraz yükseleceğim.
Tamam.
Ondan sonra.
Tamam.
Abi nasıl o aniden döndü ya? Tepkimeler çok iyi.
Sen şimdi kumandayı al ilk önce. Şey kumanda değil, bak ben kumandayı çıkartayım.
Kumanda kolay değil mi? Senin önüne bak. Bu kumandayı almak kolay.
Bu kadar şey değil aslında işte sırf
Sen yine yakınımda dur da.
dengede durmak. O zaman tamam, ben çıkarmıyorum bunu.
Ne olur ne olmaz.
Aynen. Aniden veririm falan. Ben dönmedim ha.
Tamam sen dönüyor işte, rüzgara doğru kendi dönüyor.
Kendi döndü. Hiç dönmeye.
Ama zaten yakın dur ama yüksekte uç. Aşağı inme fazla bence.
Öyle mi diyorsun?
Tabii yani inme, bak gaz ver. Bak dönmeye başladığın an gazını yükselt.
Tamam.
İyicene dönmeyi bekleme yani gaz vermek için, anladın? Stol olabilir çünkü rüzgara karşı birden dayanamayabilir.
Değil mi?
Dönmeye başla.
Var ya.
Ha, istediğin yerde in, sıkıntı yok.
Rüzgara güveniyorum.
Ama şu an tabii çok yüksektesin. Çok güzel, bravo.
Oh!
<laughs> Bravo, güzel. Rüzgarda daha güzel iniyor değil mi? Hemen uçak anında inişe geçebiliyor ya.
Oh! Vay vay vay.
Hadi bak o kadar şey yaptınız diyor.
Bir akıllı saat olsaydı şeye bakardık, kalp atışına. <laughs> Grafiğine.
Bu işler böyle stresli oluyor.
Evet. Evet abi, güzel bir uçuş günü atlattık.
Evet, kırımsız.
Günün için bir şey söylemek ister misin? Hava nasıldı?
Yani hava rüzgarlı. Normalde uçtuğumuz zamanlar gibi değil ama gayet güzel bir uçuş günüydü. Kırımsız. Döneceğiz.
Uygulamada 3, 4, 5 knot gibi rüzgar görünüyordu.
Hı hı.
Ama ona rağmen riske ettik.
Açık tabii. Aynen.
Adrenalin kanımız, abimizin dediği gibi kanımız adrenalinle doldu.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Karıştı.
Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hakan abi kanalını da ekleyeceğim. Onu da görebilirsiniz. Kanalına girip inceleyebilirsiniz. Başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.